Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam son dönemlerde özellikle haberlerde Suudi Arabistan'la ilgili bir değişim furyası olduğunu görüyoruz. Bu haberler gerçeği yansıtıyor mu? Gerçekten böyle bir değişim, dönüşüm vesaire var mı Suudi Arabistan'da?
Evet, basından da takip eden arkadaşlar hatırlayacaktır. Suudi Arabistan'da son birkaç sene içerisinde Suud'u bilenlerin çok da aşina olmadığı şekliyle bir dönüşüm yaşandığını gözlemliyoruz. Bu değişimin, dönüşümün farklı veçeleri var. Bir taraftan toplumsal normlarda, uygulamalarda bazı değişiklikler var. Kadın haklarıyla alakalı değişiklikler var. Kadınların ehliyet alması, pasaportla işte yurt dışına seyahat etmesinin daha kolaylaştırılması gibi. Bazı eğlence mekanlarının daha önce olmayan, yasak olan eğlence mekanlarının açılması gibi uygulamalar var. Kadın erkek ilişkilerinde top, kamusal alanda daha ayrıştırılmış mekanlarda daha önce işleyen sistem şu an daha kadın erkeklerin bir arada olabilmesini mümkün kılan işletmelerin açılması e, gündemde. Bunlar açıldı. Yine Suudi Arabistan için tırnak içinde radikal sayılabilecek, işte yurt dışından konser vermeye davet edilen, özellikle Batı ülkelerinden konser vermeye davet edilen sanatçıların gelmesi gibi bir dizi dönüşüm e, yaşanıyor. Bu sadece toplumsal tarafla da alakalı değil. Aslında dış politikada da bazı değişiklikler var. Suudi Arabistan'ın geleneksel dış politikasından bazı sapmalar var. Özellikle İsrail ile ilişkilerde. Bir diğer değişiklik alanı ekonomide. Suudi Arabistan'ın şu an Veliaht Prensi, ülkenin aslında fiili olarak yöneticisi Muhammed bin Selman'ın daha önceden açıkladığı bir iki bin otuz vizyonu vardı. Bu vizyon çerçevesinde farklı değişiklikler yaptıklarını gözlemliyoruz. Dolayısıyla sorunuzun kısa cevabı evet. Suudi Arabistan tarihini göz önüne aldığımız zaman yaklaşık son doksan senelik bir tarihi diyelim. Bu tarihin içerisinde bir kırılma yaşadığımızı söyleyebiliriz rahatlıkla.
Hocam cevabınızın son kısmında iki bin otuz vizyonundan bahsettiniz. Bu Suudi Arabistan'ın iki bin otuz vizyonu nedir? Biraz açıklayabilir misiniz?
E, tabii iki bin otuz vizyonu e, aslında Suud Devleti'nin yayınladığı bir doküman. E, ne dokümanı derseniz devletin iki bin otuz senesine kadar projeksiyonu, gerçekleştirmek istediği hedefleri e, belirleyen bir doküman. Stratejik hedefler neler? iki bin otuza kadar Suudi Arabistan neyi başarmalı? Bunu anlatan bir doküman. Bunun farklı e, kısımları var tabii. Uzunca bir doküman ama en temelde ekonomiyi ilgilendiren kısımları var. Burada da neyi kastediyorlar? Suudi Arabistan malumunuz petrol bağımlı bir ülke. Petrol en önemli gelir kaynaklarını oluşturuyor. Acaba petrol bağımlılığını azaltabilir miyiz? Ekonomide sektörel çeşitliliği sağlayabilir miyiz? Sorusu önemli bir soru Suudi Arabistan için. iki bin otuz vizyonda iki bin otuza kadar biz bu işi belli bir ölçüde başaracağız, başarmalıyız hedefini koyan bir doküman. Petrol az önce söylediğim gibi Suudi Arabistan'ın önemli kaynaklarından bir tanesi. Fakat petrol nihayeti itibariyle sonlu bir kaynak. Farklı tahminler yapan bilim adamları var. iki bin yetmiş, iki bin yüz, iki bin yüzden sonra önce ama bir zaman bunun biteceği tahmin ediliyor. Bitmese bile teknolojik gelişmeler, elektrikli araçların yaygınlaşması gibi sebeplerden ötürü dünyada petrol bağımlılığının mesela otuz sene önceye göre azalacağı önümüzdeki otuz senede öngörülüyor. Bu sebeplerden dolayı acaba bunlar gerçekleşirse, yani petrol bittiğinde veya petrolle dünyanın ihtiyacı azaldığında Suudi Arabistan devleti nasıl var olacak, nereden kaynak oluşturacak sorusuna cevap aranıyor. Aslında bu soru yeni bir soru değil. bin dokuz yüz seksenlerin sonundan beri Suud'da böyle bir tartışma var. Yani biz petrol bağımlılığını nasıl azaltabiliriz diye. Fakat Suud devletinin yapısına müteallik bazı sebeplerden ötürü bu reform veya buna dair çalışmalar gerçekçi bir şekilde yapılamadı. Şimdiki işte iki bin otuz vizyonun hedeflerinin en önemlisi bu diyebiliriz. Sektörel çeşitlilik. Bununla da ne kastediyoruz? Petrol dışında işte finans sektörü olabilir, endüstriyel üretim sektörü olabilir, turizm olabilir. Bu gibi farklı sektörlere yatırım yapmak suretiyle, yabancı yatırımcı buraya çekmek suretiyle, özellikle teknoloji alanında yabancı yatırımcı çekmek suretiyle gelir kaynakları çeşitlendirilebilir mi? Bunun için mesela işte turizm önemli kalemlerden bir tanesi. Suudi Arabistan'ın turizm politikası tamamen değişiyor. Daha önce belki Umre'ye gidenler bilecektir. Suudi Arabistan'da Umre vizesi diye bir vize türü vardı. Şimdi mesela Türkiye'den gelenler turist vizesiyle giriyorlar e, Suud topraklarına. Hatta kapıdan alınıyor. Suudi Arabistan'ın Mekke ve Medine dışarısı, dışında da e, önemli tarihi mekanları var. Hem İslam öncesi döneme ait hem daha sonraki dönemlere ait. Buralara dair yatırımlar, çalışmalar yapılıyor. Arkeoloji Suudi Arabistan'da önemli bir bilim dalı olma yolunda ilerliyor. Çünkü e, arkeolojik e, alanlar, siteler üretiliyor e, veya keşfediliyor, halka açılıyor. Bu şekilde iki bin otuza kadar Suudi Arabistan devleti nasıl bir yol izlemeli, hangi stratejileri gütmeli ve iki bin otuzda nasıl bir Suudi Arabistan karşımıza çıkmalı noktasında cevaplar ihtiva eden bir belge iki bin otuz vizyonu. Bu vizyonun arkasında da çok büyük ölçüde şu anki Veliaht Prens Muhammed bin Selman var diyebiliriz.
Hocam bu aslında bu Muhammed bin Selman veliaht sizin dediğiniz gibi. Yani nasıl bu vizyonda bu kadar öncü bir figür olarak görülüyor?
Evet.
Bunun arkasında yatan sebepler nedir?
Evet, Muhammed bin Selman önemli bir figür Suudi Arabistan'da. Ee, şu anki Suudi Arabistan'da önemli. on sene önce bu kadar önemli bir isim değildi. Hatta on sene önce Suud konuşuyor olsaydık, Suud siyasetini konuşuyor olsaydık Muhammed bin Selman'dan kimse muhtemelen bahsetmeyecekti. Çünkü kendisinden çok daha tecrübeli, çok daha kıdemli, çok daha e, güç, iktidar sahibi hanedan üyeleri vardı. Fakat babası Selman'ın tahta geçmesiyle, kral olmasıyla beraber yükselen bir kariyer çizgisi görüyoruz Muhammed bin Selman'da. Muhammed bin Selman bu arada Selman'ın tek oğlu da değil, aslında küçük oğlu. iki bin on beşten itibaren önce Savunma Bakanlığı, daha sonra işte Veliaht Prens olarak tayin edilmesi sürecinde son yedi sekiz senedir yükselen bir ivme var. Bu tabii Suudi Arabistan siyasi sistemi içerisinde bu da önemli bir kırılma. Genelde atlanan bir kırılma bu. Yani herkes işte toplumsal liberalleşme gibi taraflara daha çok odaklanıyor. Aslında Suudi devletinin yapısını dönüştüren, Suudi devleti içerisindeki denge denetim mekanizmasını dönüştüren bir şey Muhammed bin Selman'ın yükselişi. Birazcık Suud tarihine aşina olanlar bilecektir. Suudi Arabistan'ın kurucu kralının vefat etmesinden sonra kardeşten kardeşe geçen bir krallık silsilesi başladı. Ee, Suud, peşinden Faysal, peşinden Halid, peşinden Fahd, peşinden Abdullah ve en son Selman. Bunların hepsi aslında kardeşler. Babadan oğula değil de kardeşten kardeşe geçen krallık bir tevarüs sistemi vardı. Ve bu sistem şu an son kardeşte. Aslında yaşayan başka kardeş de var ama muhtemelen Kral Selman'dan sonra artık ikinci nesle geçecek. Ve devletteki denge denetim mekanizması aslında kardeşler arası bir iş bölümüne, bir uzlaşıya dayalıydı. Suud'daki önemli kararlar da bu uzlaşıyla, hem dış politika hem iç politika kararlar, kararları bu uzlaşıyla alınırdı. Kardeşlerin her biri önemli bakanlıkları kontrol ederlerdi. Yani mesela kardeşlerden biri olan Sultan e, Savunma Bakanlığı'nı yürütüyordu. Ulusal Muhafızlar e, diyebileceğimiz birliğin başında daha sonradan kral olan Abdullah vardı. İçişleri Bakanlığı'nı çok uzun süre Prens Naif yürüttü. Çok uzun süre derken burada şunu kastediyorum. otuz sene, otuz beş sene, kırk sene, kırk altı sene aynı bakanlıkta bakan olarak çalışan prensler bunlar. Yani kurucu babanın oğlu olan kardeşler. Bunların bazısı tabii kral oluyor ama kral olamayan da işte otuz kırk kırk beş sene kadar bir bakanlığın yönetiminde. Bakanlık dediğimiz şey de analojiyle, biraz geniş bir analojiyle Avrupa'daki feodal yapıya benziyor. Yani bir kral var, bir de feodal prensler var. Her bir bakanlık aslında o prensin hem iktidar kaynağıydı, hem müttefiklerini istihdam ettiği bir yerdi, hem gücünü devşirdiği bir yerdi ve böyle bir sistem vardı Suud'da.
Yani Suud'un normali bu aslında, değil mi?
Evet, Suud'un normali bu. Yani bin dokuz yüz ellilerden beri sistem bu şekilde işliyordu. Burada tabii şuna da bahsedebiliriz. Bu bakanlıklar arasındaki iş bölümü veya denge denetimin, güç paylaşımının fiziki güç noktasında da bir karşılığı var. Mesela Suud'da bir standart ordu var, Savunma Bakanlığı'nın kontrolünde. Fakat İçişleri Bakanlığı'nın altında da çok azımsanmayacak silahlı, silahlı güç e, duruyor. Aynı şekilde ulusal muhafızlar içerisinde de azımsanmayacak bir güç bulunuyor. Dolayısıyla bu farklı güçler, farklı ordular tırnak içinde birbirini dengeleyen, denetleyen mekanizmaya sahipti ve bu bir karar almada nispeten konsensüse yakın bir şey gerektiriyordu. Bu konsensüsün çok önemli, ilginç örneğini aslında biz bin dokuz yüz altmışların başında görüyoruz. Kral Suud, burada Suud kralın ismi bu arada, yani hanedanın ismi olarak Suud'u kullanmıyorum. Kral Suud, hanedan üyeleri kardeşlerin hilafına, onların tasvip etmediği bir siyaset gütmeye başladığı zaman kardeşler, hanedanın önemli unsurları Suud'u tahtından ettiler. Yani vefat etmeden görevden aldılar ve yerine Kral Faysal tahta çıktı. Dolayısıyla bunun gördüğümüz bir yani konsensüsle kral tabii ki bir adım önde, kralın sözleri tabii ki bir adım önde ama devletin kendi içerisinde böyle bir yapısı vardı. Muhammed bin Selman'ın yükselişi ise bu yapıyı darmadağın eder şekilde oldu. Yani Muhammed bin Selman beş Kasım iki bin on yedi gecesi Suudi Arabistan'da önemli iki yüz, yaklaşık iki yüz figürü gözaltına aldı. Bunların içerisinde az önce saydığım önemli isimler veya onların çocukları var. Çünkü prens, bakan vefat ettiği zaman bakanlık oğluna devrediliyordu. Mesela meşhur prens e, Naif, İçişleri Bakanı, oğlu Muhammed bin Naif kendisinden sonra şey oldu, İçişleri Bakanı oldu. Uzun sürede bu işi sürdürdü. Bunun farklı örnekleri var işte. Prens Sultan'ın oğlunun Savunma Bakanı olması gibi. Bu hanedanı, e, hanedan önde gelen isimlerini bir gecede gözaltına alıp beş yıldızlı bir otelde misafir etmesiyle başlayan süreçte aslında Muhammed bin Selman, yine az önce kullandığımız analojiyi kullanacak olursak feodal bir yapıdan e, mutlakiyetçi krallığa geçişin adımını atmış oldu ve alternatiflerini, kendisine rakip olabilecek güçlü figürleri elimine etti, ortadan kaldırdı. Siyaseten ortadan kaldırdı ve kendisinin bu şekilde önünü açmış oldu. Yoksa şu an tahminlere göre Suudi hanedanına mensup üç bin beş yüz ila beş bin arasında prensten bahsediliyor. Bunların tabii hepsi aynı etkide değil ama en önemli iki yüz kişiyi gözaltına alabildiğiniz zaman önemli bir şeyi aşmış oluyorsunuz. Önemli bir eşiği. İkinci nesle geçmesi bekleniyordu zaten yakın zamanda hanedan içerisinde krallığın. Ama Muhammed bin Selman hanedanın çok genç üyelerinden bir tanesi. Kendisinden az önce ifade ettiğim gibi çok daha kıdemli, çok daha tecrübeli, hem dış işlerinde hem iç işlerinde hem savunma vesaire işlerinde çok tecrübeli ve güçlü figürler vardı. E, fakat Muhammed bin Selman kendisinde krallığın gelme ihtimali yoktu yani o açıdan. Tabii seyrinde işler gitseydi e, bir e, karşı operasyon ile e, alternatiflerini ortadan kaldırmak suretiyle kendisini önemli bir aktör haline getirdi. Ve bir inisiyatif alarak evet işte iki bin on altıdan on yediden beri biz bu sürecin devamını yaşıyoruz.
İnisiyatif aldı yani.
O açıdan şu an Kral Selman olmakla beraber kendisi sağlık, ciddi sağlık sorunları yaşayan, yaşı da oldukça ileri bir kral. Krallığın resmi olarak Selman olmakla beraber fiili olarak kraliyette işleri götüren, önemli kararları alan isim oğlu Muhammed bin Selman diyebiliriz.